Babamı kilitledim. Hadi babamı kilitledim.
Ne? Ne?
Babamı kurtar. Babamı kurtar anne.
Sen beni niye kilitledin? Kitlemek kötü bir şey.
Baba diyor.
Kitlemek kötü bir şey.
Özür dile babandan Efnan.
Ben korktum, burada beni kilitledi.
Üzülme, gel.
Beni niye kilitledin?
Sana da sandalye getirmiş.
Yok, ben de oturuyorum. Ben sana küstüm, git.
Özür dile babandan.
Baba küsüyüm.